Of, çok karnım acıktı ya. Burada mutfak nerede acaba? Bir buzdolabına baksam, bir şeyler yesem. Acaba burası kimin evi?
Oh, mis gibi oldu. Oyuncaklarını da topladık Eliz. Hadi artık yatalım anneciğim. Akşam oldu bak. Pijamalarımızı giyelim, hadi uyuyalım.
Tamam.
Hadi gel anneciğim, gel bakalım pijamalarımızı giyelim. Ah, ah Eliz dur. Dur, sesi duyuyor musun Eliz? Bir, bir ses var, bir ses var Eliz.
Dur.
Eliz dur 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 dur. Kapat ışığı, ışığı kapat anneciğim, kapat ışığı. Dur bizi görmesinler, bu ışığı da kapat. Bu, bir ses var Eliz. Dur. Eliz bu kim kızım bu? Bizim evimizde ne işi var bunun?
Tung tung gelmiş.
Aa, elinde sopayla geliyor bir de Eliz evin içinde geziyor. Bu kim kızım ya? Tung Tung kim ya?
Tung tung ya ama ya.
Bu bir bu bu, bu bunu bizim kapın.
Ama ama oturmuş.
Umay içeride kızım. Umay'ı da kurtarmamız lazım. Baksana şuna.
Tamam anne.
<gasps> Hemen bunu kurtar. Eliz, Umay'ı kurtarmamız lazım.
Neyse bana.
Baksana. Evet, sessiz olalım Eliz. Bu niye bizim evimizde geziyor?
Ben ben seni ben seni.
Eliz acaba bu hırsız olarak mı geldi bizim evimize?
Evet ya.
Hii. Uma, Umay'ı hemen kurtarmamız lazım. Umay'ı hemen kurtar. Babanı arayalım Eliz. Hemen babanı arayalım.
Tamam.
Umay, Umay sen neredesin Umay? Kızım gel, evimizde birisi var. Kızım gel gel gel.
Bir, bir tutumu üzüyor.
Aa, bu mu Tuntu?
Evet.
Yo, o Minecraft değil mi?
Di, di.
Aa, e, Umay kalk kızım, kaç, kaçalım kaçalım. Eliz evimizde birisi geçiyor. Siz hala televizyon izliyorsunuz annem. Çıkın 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 çıkın. Eliz şuraya saklan.
Aa!
Oyuncak odasına saklanın. Eliz bırak. Oyuncak odasına saklanın saklanın saklanın. Şu kaydırağın altına gir Umay. Kaldırağın altına gir. Kaydırağın altına gir anneciğim. Buraya saklanalım.
Ben gideceğim.
Saklan saklan saklan. Ha sen de oraya saklan, ben de şuraya saklanayım. Umay bu bizim kapımız acaba babam mı açık bıraktı ya? Burada birisi geziyor. Eliz diyor ki onun ismi diyor Tung Tung diyor. Bizim saklanmamız lazım. Akşam ne oldu? Biz nereye gideceğiz Umay? Ne yapmamız lazım? Biz bundan nasıl kurtulacağız?
Tuzak kuracağız.
Tuzak. Ne, nasıl bir tuzak kuralım anneciğim? Eliz neredesin sen? Sen neredesin Eliz? Heh, tamam.
Anne.
Efendim? Eliz, mutfak kapısının altından sarı renkli bir ışık yanıyor kızım. Bizim ışığımız sarı değil ki, beyaz. Neden öyle bir ışık yanıyor? Baksana şuna. Mutfakta ne işi var bu Tung Tung'un? Bunun ismi Tung Tung muydu Umay? Eliz?
Evet.
Bunu acaba karnım acıkmış olabilir. Baksana bu bir şeyler karıştırıyor da olabilir. Ben şimdi onun yanına gidersem çok korkarım. Ne yapacağız Eliz?
Hmm.
Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Ben bir.
Belki de Eliz, belki de bu mutfağa gitti ya. Bunun bence karnı acıktı kızım. Karnı acıktığı için bir şeyler istiyor bu. Ama biz buna nasıl vereceğiz?
Gel, bence ne yapalım biliyor musun? Ee, biz de bir ses çıkartalım Eliz. Biz de bir ses çıkartalım. O da bizim sesimize gelsin.
Bak o da koka, burada koka ama.
Filden mi? Filden korkmaz anneciğim. Yok yok, bak benim aklıma başka bir şey geldi. Şimdi biz ses ses çıkaracağız. Kapıyı da açık bırakacağız, tamam mı? O dışarı çıkınca biz mutfağa gireceğiz. Bakalım neler yapmış, onları şey yapacağız. Dur bir dakika, önce bir ses çıkartalım, dur. Oyuncak fırlatalım, gel. Ses çıkarmamız lazım. Nasıl bir ses çıkartalım? Hmm. Dur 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 dur. Nasıl bir ses çıkartalım? Al bunu at kızım sen. Bunu at. Kapıya doğru fırlat. Mutfağın kapısına doğru fırlat kızım. Ses çıksın. O da dışarı çıksın. Mutfağın kapısına kızım. <laughs> Anneciğim orası evin kapısı. Mutfağın kapısına doğru fırlat. Kapıya doğru fırlat bebeği. Kapıya doğru fırlat. Ses çıksın. Eliz, Eliz mutfağın kapısı açıldı kızım. Bebeğe bakıyor şu an. Bak bak bak, bebeğe bakıyor. Ay yanımıza gelmesin bizim.
Korkma anne.
Nereye gidiyor bu? Ne yapıyor bu ya? Bu böyle, böyle niye geziyor? Akşam akşam. Eliz, Eliz bir yere gidiyor kızım bu. Eliz bir yere gidiyor. Eliz orada durdu. Eliz gel, o gitmişken. Eliz bak orada duruyor kızım. Biz o gitmişken bir şey yapalım. E, ona dolaptan bir şeyler verelim, dur.
Bak ona inek inip orada açacak. Çok koka. Dışarıda açacak. Şimdi e, eve gideceksin de okuldan gidecek.
Anneciğim bu filden korkmaz ama onun bel belli ki karnı acıkmış, bizim evimize gizli gizli girip baksana mutfağa girmiş. Bak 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 orada Eliz, bak Allah aşkına. Hii. Gel biz hemen buna bir şeyler hazırlayalım. Hazır kapıyı da açık bırakmışken gel buna buzdolabından bir şeyler verelim ve gitsin artık bu evine. Eliz, Eliz gel gel. Patlıcan buldum kızım. Evde hiçbir şey kalmamış. Patlıcan verelim olur mu? Dur bakalım önce orada mıyız? Bakalım bakalım. Orada yok Eliz. Kaç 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 kaç. Mutfağın kapısını açık bırakalım. Ya da bırakmayalım. Ben bu mutfağın kapısını kapatayım anneciğim. Mutfağın kapısını kapatalım. Direkt patlıcanı onun önüne atalım, tamam mı? O da gitsin. Tamam mı anneciğim? Dur bak, ver bakalım. Dur. Eliz o patlıcanı şuraya doğru git, tamam mı? Yavaş yavaş bırak, atma atma. Yavaş yavaş git kızım. Ayakkabılığın oraya doğru kadar git. Ben gelemeyeceğim, korkuyorum anneciğim. Sen o patlıcanı o yere, yere bırak. Yere bırak annem, yere bırak. Belki onu sever alır. Abur cuburdan hem daha sağlıklı, değil mi? Başka bir şey yoktu. Ben onunla da yetinsin artık canım.
Evet, biz orada abuca yedik.
Heh. Evet biz abur cuburlarımızı az önce yedik bitirdik. Tam uyuyacaktık, evimize izinsiz girmiş. Koydun değil mi?
Hadi.
Aferin kızım, çak. Çak, belki o işe yarar, belki gider Eliz.
Anne.
Aa bu yerdeki ne ya? Mor gibi bir şey bu, acaba yenir mi? Ama benim canım abur cubur istemişti ya. Buzdolabında da hiçbir şey yoktu. Abur cubur yerine bunu yesem acaba karnım doyar mı? Bunu buraya kim attı ya? Bu evde kimse yok mu? Şu biraz odalara bakayım ben.
Eliz bir şeyler söyledi söyledi ama dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Böyle sizin odaya doğru gitti Eliz. Almadı da herhalde beğenmedi patlıcanı. Beğenmedi, acaba ne yapacak? Sizin odanın balkonundan mı çıkacak acaba? Öyle dışarı mı çıkacak? Ne yapacak? Efendim kızım?
Ben
Eğer evet e, eğer bu odaya gelirse uyuyormuş numarası yapacağız, tamam mı? Bizi rahatsız etmesin, uyuyormuş numarası yapacağız. O da gitse, gitsin. Tamam mı kızım?
çok güzel.
Evet, çok büyük dev gibi o ne ya? Bir de böyle elinde sopayla koşuyor, dans ediyor. Çok ilginç.
Bu, bu, bu yere gitmiş bizim.
Eliz, Eliz çıktı odadan kızım, bir şeyler yapıyor. Patlıcana doğru gidiyor. Eliz şu an patlıcana bakıyor. Belki de alacak ha, ne dersin? Beğenir belki. Yer ve gider, olur mu kızım? Baksana patlıcana bakıyor, inceliyor patlıcanı. Belki de beğenecek. Aha, alacak kızım. Alacak anneciğim. Çak, çak Eliz, çak.
Alayım bakayım şunu, belki yerim. Hmm, güzel bir şeye benziyor sanki. Tadına bakayım. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Biraz güzel bir şeye benziyor ama çok da beğenmedim. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Ne?
Yum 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 yum. Yum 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 yum. Ya ben buna doymadım ya. Bitti ama doymadım. Benim karnım çok aç hala. Neyse başka bir yerlere gideyim ben. Bu evde de hiçbir şey yokmuş ya. Benim canım abur cubur istiyor ya. Ben bunu hiç beğenmedim. Ben en iyisi başka bir yerlere gideyim. Yum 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 yum. Eliz patlıcanı bitirdi. Hepsini yedi, yere attı. Eliz gidiyor. Eliz, Eliz yaşasın. Eliz gidiyor. Eliz gidiyor kızım, gidiyor, gidiyor. Eliz çek, başardık kızım, başardık, başardık. Eliz sizin odaya doğru gidiyordu. Gel bakalım, tut elimi. Tut elimi ama beraber gidelim. Bakalım şu patlıcanı kızım. Hepsini yemiş Eliz, gördün mü? Şuna bak. Ay düştü. Başardık Umay. Çak. Seni içeri sakladık ama sen biraz korktun. Bize sana cipsle kola verdik. Ona hiçbir şey vermedik değil mi Umay? Git.
Alacağım vermedim.
Evet, biz ona patlıcan verdik. O da gitti patlıcan yedi gitti. Şuradan sizin odadan çıkmıştı Eliz. Gel bakalım, gel. Gel gel gel. Bak gördün mü Eliz? Kapıyı da açmış, pencereyi açmış. Balkondan atlayıp gitmiş herhalde.
Anne kapıyı geliyor.
Kapıyı kapatacağız kızım, kapatacağız, merak etme. Gel bir bakalım nereye kaçtı acaba? Eliz gidiyor kızım. Eliz gidiyor anneciğim. Gidiyor gidiyor.
Belki yere gidiyor.
Evet anneciğim, hadi gel. Gel, o tarafa doğru gitti, o tarafa. Hadi gel. Gel bakalım.
Uzakta
Ay kurtulduk, yaşasın. Aa, bizim bu tung tung'tan çektiğimiz nedir ya? Sürekli bizim evimize geliyor. Bir uyuyacağız, uyuyamıyoruz. Aa Umay. Neyse ki kurtulduk Umay, yaşasın çak. Eliz çak, bunu senle biz başardık anneciğim. Harikasın kızım. Oh be.